Kahramanmaraş'ta 6 Şubat depremlerinin ardından şehir genelinde 27.400 konut tamamlanarak hak sahiplerine teslim edilirken şehrin kalbinde başlatılan kentsel tasarım projesi de hızla yükseliyor. Şehrin dokusuna uygun modern ve dayanıklı yapılarla Kahramanmaraş yeniden ayağa kalkıyor. Yeni Kahramanmaraş'ın imar ve inşa süreci büyük bir hızla ilerliyor. Şehir genelinde yapılan yoğun çalışmalar sonucunda şu ana kadar 27.400 konut tamamlanarak hak sahiplerine teslim edildi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın şehrin kalbinde başlattığı kentsel tasarım projeleri çerçevesinde Emlak Konut ve TOKİ tarafından önemli alanlarda konut ve iş yeri inşasına devam ediliyor. Azerbaycan Mahallesi, Hükümet Caddesi, Trabzon Caddesi, Cahit Zarifoğlu Caddesi, Zübeyde Hanım Caddesi ve Ebrar Sitesi'nin bulunduğu bölgelerde projeler hummalı bir tempoyla yükseliyor. Şehirde gece gündüz demeden süren inşaat çalışmalarının 2025 yılı sonunda tamamlanması ve tüm konutla iş yerlerinin hak sahiplerine teslim edilmesi hedefleniyor. Depremden en çok etkilenen bölgelerde şehrin dokusuna uygun, modern ve dayanıklı yapıların inşası Kahramanmaraş'ı yeniden ayağa kaldırıyor. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel yaptığı yazılı açıklamada amaçlarının 2025 yılı sonunda tüm hak sahiplerine modern ve güvenli konutları teslim etmek olduğunu kaydetti. Depremzedeler Maraş'a çok güzel yatırımlar yapıldığını kaydetti.
Ben yapandan yaptırandan Allah razı olsun diyorum. Kahramanmaraş'ımız için her şey güzel olacak inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Bütün evler yapılıyor. Bir yandan yapılmaktadır. Hoş güzel evler yapılıyor.
İş yerim yıkıldı. Burada parkta kendim de enkaz kafeyi kurdum. Duruyorum. Buradan Sayın Reisimize teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş hayatında görülmemiş bir hale geldi. Eskiden yıllarca o kadar Cumhurbaşkanı geçti, başbakanlar geçti ama Sayın Cumhurbaşkanımız kadar böyle çalışan, Maraş'a yatırım yapan hiç kimse olmadı. Bir dahaki dönemde Sayın Reisimizi Cumhurbaşkanı olarak ülkenin başında görüyoruz. O bizim babamızdır. Teşekkür ediyorum. İyi ki var. Allah uzun ömürler versin.